Abi 5000'i.
Bas.
İki attı. Tamam bırak bırak.
Bırak.
Yaktı.
Bir daha bas.
Kıyafeti alın, çekilin ben. Kıyafeti alın.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İşte bu lan. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu lan.
Kaç araba yaptı lan?
Popülerlik alın da bana at.
Toplam 3 araba yaptı abi.
Aa! Git o arabayı al. Git o arabayı al. Gri arabayı al. Çabuk hava yardımlı arabayı al. Çabuk. Al. Hava yardımlı arabayı al git. Al bunu. Al. Al bunu.
Geri kalan FR basın.
Al. Al. Al.